Evet değerli izleyicilerimiz, bugün Cümbür Cemaat mahalle komple mantardayız. Abim ta Özbekistan'dan geldi mantar toplamak için.
Bacanak Rusya'dan geldi.
<laughs> Bizim bir Osman var, o Rusya'dan geldi mantar toplamak için. Bak,
Allah'tan yedek telefonu var.
orman çok güzel.
Orman herkesi beklerim de.
<laughs> Mantar kovalarımız bizimki artık doldu.
Mantar ne yaptı?
Osman Bey, sen mi kaybettin telefonu? İşte bütün kar gitti bugün maalesef. Önemli değil. Bir daha çekmiyor burada. Çekmiyor. Bazı bölgelerde çekiyor.
Mantarların yerini söylemeyin.
Çekiyorsa eğer çalarsa arabada mı kaldı bilmiyorum.
Ya kuşburnuna gidiyor ya, senin mantarda ne işin var?
Hepsi.
Gitme, gitme arasıysa boğum defter
Emrullah desene, hepsini sen mi toplayacaksın?
Ya ben kuşburnuna gitmem ki. Bak senin kuşburnu işi yapıyor diye gitmem.
Evde, ay kendi bana da uçmuyor.
Diken yırtacak diye gitmiyor.
Şimdi ormanda çeşit çeşit mantarlar var. Her önüne gelen gelip mantar toplarsa haliyle hangisi zehirli hangisi zehirsiz bilemez.
Tabii mantar işisi işi.
Ha bunu da her gördüğünü de alırsa
Nerede arabayı ta aşağı mı bıraktın?
O çamurun başında.
uçar. Orman çok güzel, gezmesi çok güzel.
Bayırlar olmasa güzel.
<laughs> Bayırlar dedi, sağır duymaz uydurur.
Ya teyze var, sen de var ya, hep uyduruyorsun ha.
Şimdi
Taze taze buldum ben. Taze taze buldum, toplayayım ben.
ormanın gerçekten her tarafı yabani. Yani bize göre yabani. Belki yenir, belki yenmez. Ama biz her mantarı almıyoruz sadece.
Taze taze buldum, topluyorum ben bak.
Ya teyze.
Evet, sanki mantarlarımız yürüyor gibi.
Doldum dayımın kasası kovası. Benimkini dolu.
Tamam tamam yeğen, eyvallah, sağ ol. Benim kovayı da topladın ya. Doldurdun. Teşekkür ederim.
Aha Zefil dayımın kovasını doldu.
Hı hı, aynen aynen.
Yaşlı gidemiyor.
Aynen aynen.
Ama bu sütlerin yarısı alıyor.
Ya çok da insan var ya.
Evet, şimdi bizim topladığımız kanlıca mantarı abim bugün al, benim bıçağı şey yap istersen.
Ya bıçak almadık, çok şey kırılıyor yani
Hani bir ağacın birine daha bir ağacın, bir ağacına bir kovası.
Evet.
saplarını kırındığım zaman.
Ya şurada bir kovan var.
Yani normalde bıçak taşıması lazım. Bıçağı arabada unutmuş.
Aa burada mantar dolu ya otun içi.
Ya ben biliyorum ormanın bu karıştırıyorum. Balığa da gelemiyorum.
Gel atlamayın buraları.
Evet. Batmışlar ama.
Yeğen alıyor mantarları şimdi.
Ne yapalım? Nasıl yapacağız? Siz top duracağız mı gideceğiz mi?
Bana mı diyor?
Şimdi mantarların bir de çürük olanları var.
Yok ya. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Bunları almıyoruz maalesef. Bunlar müşteriye de satılmaz. Kendimiz de yemeyiz.
Mantar siz işiniz yok. Yürü.
Yabani mantar.
Çürümez, kurumaz dayı.
Kimisine göre belki yeniyordur ama bize göre yenmiyor.
Ne yapacaksın? 2 gün sonra yine satılır. Bak sattı, sattı, sattı.
Yani bize göre, o yüzden almıyoruz. Dikkat etmek lazım. Bu mevsimde haberlerde izliyoruz. Çok zehirlenmeler olduğunu anlatıyorlar. Yani o yüzden biz sadece bildiğimiz kanlıca dediğimiz ve sadece çam ormanlarının bulunduğu yerlerdeki şu mantarları topluyoruz. Ha, bunun da işte sarı olanı var, siyah olanı var. Buna kara mantar diyoruz. Buna sarı mantar diyoruz. Ha, çeşit çeşit ama sonuçta bunların hepsinin yendiğini biliyoruz. Çocukluğumuzdan beri biz bunu topluyoruz. Genelde Karadeniz insanı bilir. Şimdilik videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun.